Kurucusu ve CEO'su Emine Yılmaz var. Emine Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Ali Bey, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Şimdi çok teşekkürler. Sektörünüzü ve ne iş yaptığınızı size bırakacağım. Bir özet yapmak istedim ama hem zamanı daha iyi kullanabilmek adına. Şirketiniz özgün bir işe imza atıyor ve bu özgün işin bu dönemde önemi artıyor. Şimdi yaptığınız işi anlatmanızı istiyorum ve bu önemi daha yaygın hale getirebilmek için neler yapılması gerektiğini soracağım. Buyurunuz.
Tamamdır. Biz yenilebilir antiviral korona bariyeri biyokoblo üretmeye çalışıyoruz. Gıda güvenliği konusunda aslında inovatif bir çözüm getirmek istiyoruz. Türkiye'nin en güçlü olduğu özellikle yaş meyve ve sebze üretiminde ihracatta problem olabileceğini Covid-19'la hemen öngördük ve çalışmalarımıza başladık. Şirketin aslında geçmişine baktığımızda bir girişim şirketi. Yıldız Kuluçka'da kurulduk.
Evet. Evet.
Devlet destekleriyle bugüne geldik. Hem TÜBİTAK'tan hem KOSGEB'ten destekler aldık. Üniversite mezunu olduktan sonra büyük bir şekilde Türkiye'deki güçlü bitkisel altyapıya ve güçlü bitkisel farklılıkları gözeterek bunlardan neler yapılabileceğine 2-3 senedir çalışıyoruz. Hazırdık biz buna yani ve farklı algoritmalarla şu anda antiviral bir kaplama sıvısına ulaştık. İstediğimiz şu, Türkiye'de üretilen yaş meyve sebzenin çok kısa ömürlü oluyorlar zaten, kaplanması, özel etiketlerle ihracatının hiçbir sorun yaşamadan farklı ülkelere gitmesi. Burada da temassız ihracat gibi konular şu anda gündemde, özellikle gıda güvenliği konusunda. Burada fark yaratacak, Türkiye'yi diğer Avrupa ülkelerinden, bu konuda çok önde gelen ülkelerden bile öne çıkaracak bir ürün üzerine çalışıyoruz.
Evet. Şimdi bu yenilebilir antiviral kaplama malzemesi nasıl ortaya çıktı? Muhtemelen dünyada örnekleri olan bir üründen bahsediyoruz ama farklılaşan bir yanı olup olmadığını merak ediyorum.
Evet, aslında biz TÜBİTAK'ın bir çağrısı oldu Covid-19'la ilgili. Hemen ona hazır hale getirdik. Bir sonuçta Ar-Ge ürünü. Buradaki farklılığımız şu, biz bitkisel içeriklerle bu ürünü çıkarıyoruz ve yenilebilir olacak. Dünyadaki şeylerde biraz kimyasal kalıntılar olabiliyor.
Evet.
Meyve ve sebzelerin üzerinde. Bizim istediğimiz herhangi bir kimyasal kalıntının olmaması ve ekonomik olarak da meyve ve sebzenin zaten bu dönemde biraz pahalandı ne yazık ki fiyatlar, daha da artmasını engellemek. Yani birim maliyetleri hiç yok denecek kadar bir katkısı olacak. Burada da yine hani bir bölgeye değil, Türkiye'nin birçok bölgesinde, özellikle işte Akdeniz bölgesinde daha çok şu anda ihracat başladı.
Evet.
Hani yetiştirmeye çalışıyoruz. Özellikle de kabuğu soyulmadan yenen işte üzüm, kiraz, kayısı gibi bu narin meyvelerin de üzerine ekstra çalışıyoruz.
Harika. Peki, başarılar diliyoruz size. Şimdi uluslararası konjonktüre değineceğiz.
Biz teşekkür ederiz.
Malum Amerika ile Çin arasında.